Merhaba arkadaşlar. Liposuction bir kanül vasıtasıyla negatif basınça çeken bir motor yardımı ile vücudumuzun belli bölgelerinde istenmeyen yağların çekilmesi, emilmesi uygulaması. Zaten liposuction yağ emmek, yağ çekmek anlamında kullanılan bir terim. Vücut şekillendirmek için kullandığımız bir teknik. Liposuction her şeyden önce vücudunun belli bölgelerinde genetik olarak, yapısal olarak fazla yağ birikintisi olan hastalar için yapılır. Kilo verme yöntemi değildir ama liposuction sonrasında da tabii ki hasta belli bir oranda kilo kaybıyla karşılaşıyor. Bu mesela vücut tiplerine bakacak olursak elma tipi vücut olan insanlar var. Karın ve bel bölgesinde sanki erkek gibi. Bayan için bahsedecek olursak, kadın için bahsedecek olursak ya da armut tipi olanlarda basen, özellikle popo, bacak içi, bacaklar, kollar bu bölgelerde ki fazlalıklar olan kişiler için yapılabilecek bir uygulama. Arkadaşlar, liposuction ameliyatında kanülümüzün girdiği kadar küçük bir delik açıyoruz. Yani bunu nasıl düşünün? Bir kurşun kalemin girebileceği kadar bir delik açıyoruz. Oradan yapıyoruz. Daha sonra işlem bitince de oraya bir tane dikiş koyuyoruz. O dikiş de kendi kendine eriyor. O bölgede iz kalıyor mu? Bence kalmıyor. Çok küçük, incecik bir çizgi oluyor ama aradan zaman geçtiğinde hiçbir şekilde belli olmuyor. Yani liposuction aslında izli olarak yapılan değil, izsiz olarak gerçekleşen bir uygulama olarak değerlendirebiliriz. Arkadaşlar, liposuction kesinlikle plastik cerrahinin belki en tehlikeli ameliyatlarından bir tanesi. Ben tabii yıllardır yapıyorum. Allah'a şükür bir problemle karşılaşmadık ama bu hani neyi nasıl yaptığınızı bilmekle alakalı bir şey. Travmatik olmamanız, hastayı kanatmamanız ve miktar olarak da alırken dikkatli olmanız gereken bir işlem. Eğer tecrübeli bir el yapıyorsa hakikaten ciddi organ yaralanmalarına sebep olabilir ya da ciddi hipovolemik şoka dahi getirebilecek ölçüde kanama problemlerine sebep olabilir. Emboli ya da buna benzer problemlerle karşılaşmanıza sebep olabilir.
Liposuction yapıldıktan sonra arkadaşlar muhakkak bir korse giydiriyoruz hastalarımıza. Bu korseyi en az bir ay hastanın kullanması gerekir. Yine hastanın ameliyat sonrasında bir gün hastanede kalması gerekiyor. Hastanın mevcut sonucunu koruyabilmesi için sonraki hayatında da aşırı kilo almamalı, hatta kilo verebilir. Beslenmesine, diyetine de mutlaka özen göstermeli. Böyle olduğu takdirde kalıcı, güzel ve şekillenmiş vücuduyla gayet memnun bir şekilde hayatına devam eder hasta. Terimi görüyorsunuz. Evet, liposuction çok emek isteyen bir şey. Hakikaten nasıl terlediğimde herhalde bu şekilde farkına varmışsınızdır. Çok teşekkür ederim. Şimdi birazdan memeye başlayacağım. Onun hazırlıklarına için üstümü değişmem gerekiyor. Teşekkürler, sağ olun.